Merhaba sevgili arkadaşlar, değerli dostlar, değerli takipçilerim. Annemin Örgü Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte güzel, şık, gösterişli, harika bir model yapacağız. Bu arada beni Türkiye'mden izleyen, yurt dışından izleyen tüm değerli takipçilerime kucak dolusu sevgiler, selamlar gönderiyorum. Öncelikle belirtmek isterim. Evet güzel hanımlar, bu güzel modeli benimle birlikte yapmak isterseniz hemen iplerinizi, şişlerinizi hazırlayın. Çünkü bu model kaçmaz bir model. Dilerseniz yelek, dilerseniz hırka, dilerseniz süveter, bebek örgülerinin kaçmaz bir modeli. Ve gerçekten eşinize, çocuklarınıza, kendinize kazaklar, bluzlar yapabileceğiniz iki sırada bir örnek yapacağız güzel hanımlar. Evet, hazırsanız hemen bu güzel modelimize geçelim. Yine BİM'den almış olduğum altın ilmeğin bir ipi sevgili hanımlar. Pembe tatlış bir renk. Bu rengi kullanmasını çok çok seviyorum. Şöyle altın ilmeğin, baby altın ilmeğin bir bebe yünü anti pilik bir ip sevgili hanımlar. Bakın yüzde yüz anti pilik. Ve hemen burada numaramız da yazıyor. Evet, bakın şurada da numarası var. Bakabilirsiniz. Diğer ipim ise sevgili hanımlar koyu bir ton kullanacağım. Şöyle Ören Bayan'ın bir ipi. Yıllar önce almış olduğum bir ip sevgili hanımlar. Yine e, hangi marketten aldım bilmiyorum ama yine bir marketten almıştım. E, hem güzel hem kullanışlı güzel bir ip. Evet, sizler de hazırsanız buyurun hep birlikte modelimize geçelim. İpimizin kalınlığı ikisi de ay hanımlar. Şöyle onu da göstereyim. İkisinin de kalınlığı aynı. Yani ipimizin kalınlıkları şöyle baktığınız zaman ikisi de aynı, eşit. Ayrı markalar fakat aynı kalınlıkta ipler. Evet, şimdi ben şöyle bir lastik yaptım güzel hanımlar. Bir ters bir düz lastik modeli yaptım. Bu modelimiz için bir ters bir düz lastik modeliyle başlarsanız kesinlikle çok rahat edersiniz. Çünkü modelimizi yaparken e, göreceksiniz şimdi neden öyle söylediğimi anlayacaksınız. Bence bu modeli yaparken bir ters bir düz model, bu lastik modelini kullanın. Tabii ki eğer ben diğer lastiklerle de yaparım derseniz siz bilirsiniz. Evet, şimdi modelimize geçelim. Modelimizin ilmek sayıları güzel hanımlar, ne yaparsak yapalım tek sayılardan yapacağız. Evet, ne yaparsak yapalım tek sayılardan yapacağız. Yani mesela iki, dört, altı, sekiz, on böyle gittik ya. Burada diyeceğiz ki on bir. Yani ondan sonra işte e, dedik iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on beş. Yani hep tek olacak sayılar. Tekli sayılarla kurulan bir model. dört numaralı da şişlerimi kullanacağım güzel hanımlar. İpimin kalınlığına göre şişlerimi ayarladım. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim diyorum. Hemen modelimizi arka sırada kuracağız hanımlar. Burası örgümüzün ön yüzü. Şöyle bir sıra yine bir ters bir düz yapalım. Bakın kenar ilmeğimi aldım. Bir düz bir ters. Bismillahirrahmanirrahim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir düz bir ters. Bir düz bir ters.
Bir düz, bir ters, bir düz, bir ters. Lastik modelimi bu şekilde yapıyorum güzel hanımlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde bir ters bir düz olarak örelim. Burası örgünün ön yüzü, modeli arka yüzde kuracağız. Evet, modelimizin ön yüzündeydik. Ön yüzden bir ters bir düz, bir ters bir düz sıramı tamamladım arkadaşlar. Arka yüzde şimdi modelimizi kuracağız. Evet, şimdi kahverengi ipimi elime alıyorum arkadaşlar. Modelin birinci sırasındayız. Modelimiz iki sırada oluşuyor. Modelin birinci sırasında ve renk geçişi için ilk ilmeğimi öreceğim güzel hanımlar. Burada ipimi bağladım. Hemen ilk ilmeğimi örüyorum. Daha sonra bakın burada bir ters ilmek var. Ters ilmeğimi örüyorum. Burada düz ilmeğim var bakın. İpim benden tarafta olacak. Düz ilmeğimi örmeden alıyorum bakın. Bir ters yapıyorum. Yine ipim benden tarafta. Bakın bu düz ilmekleri örmeden şişimi alacağım. Bakın bu şekilde. Bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden şişe alıyorum. Bir ters örüyorum. Modelimizin birinci sırasını bu şekilde yapıyoruz hanımlar. Hani biraz önce demiştim bir ters bir düz yaparsanız rahat edersiniz diye. Bakın bir ters bir düz yapmamızdaki neden? Bu düz, ilme, düz ilmekleri örmeden alıyoruz. Ters ilmekleri örüyoruz. Düz ilmekleri örmeden alıyoruz. Ters ilmekleri örüyoruz. Yani örümü kolay ve pratik olsun diye ben sizlere hani bir ters bir düz olarak başlayın dedim. Evet, bu şekilde bakın hanımlar modelin birinci sırası. İpim benden tarafta, düz ilmeğimi örmeden alıyorum, ters ilmeğimi örüyorum. İpim benden tarafta, düz ilmeğimi örmeden alıyorum, ipim benden tarafta. Arkadaşlar bu modelimizin bir kuralı var. Hep ters olarak örülüyor. Yani hiç düz örülmüyor. Bakın düz ilmeğimi örmeden aldım, bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden aldım, bir ters örüyorum. Düz ilmeğimi örmeden aldım, bir ters. Düz ilmeğimi örmeden aldım, bir ters. Ne kadar kolay bakın. Mümkün olduğunca germeden. Çünkü örmeden aldığımız ilmekler bakın şöyle şerit gibi çıkacak ve arka görüntüsü şahane olması oluyor. Onun için e, germeden ve dikkatli bir şekilde örün. Bakın düz ilmeğimi örmeden aldım, bir ters. Düz ilmeğimi örmeden aldım, bir ters. Bu şekilde düz ilmekleri örmeden alıp bir ters. Düz ilmekleri örmeden al, bir ters. Sıra sonuna kadar bu şekilde örüyoruz sevgili hanımlar. Modelim hem kolay hem de çok güzel. Bakın düz ilmekleri örmeden alıyorum, tersleri örüyorum. Düz ilmekleri örmeden alıyorum, tersi örüp sıra sonuna geldim. Evet bakın bir sırayı bu şekilde tamamlamış olduk. Şimdi modelin ikinci sırasındayım ve ön yüzündeyim. Modelimiz iki sırada bir oluşuyor. Fakat yapıldıkça kendini gösteren şahane bir model. Yani ilerledikçe kendini gösteriyor.
Kenar ilmeğimi aldım. Şimdi ip yine benden tarafta, ön yüzde. Burada tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Hiçbir işlem yok bakın. Tüm ilmeklerim ters. Hiçbir işlem yapmadan tüm ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Bu kadar kolay bir model sevgili hanımlar. İki sırada bir model yapıyoruz ama on numara on yıldız çıtı pıtı bir model yapıyoruz. Evet, bu modeli ben çok beğeneceğinizi düşünüyorum. Gerçekten e, yani harika, güzel bir model. E, yelek modellerinde, hırka modellerinde olsun. Özellikle çocuk örgülerinde, e, yani bayan kazaklarında, eşlerinize kazaklar, çocuklarınıza kazaklar renk uyumuna ayarlayarak yapabilirsiniz. Kendinize patikler yapabilirsiniz hanımlar. Çocuklarınıza patikler yapabilirsiniz. Bakın tüm ilmeklerimi ters örüyorum. Hiçbir işlem yok. Modelimin ikinci sırası ve ön yüzdeyiz. Tüm ilmeklerimizi bakın şu şekilde ters örüyoruz. Modelimiz henüz kendi belli etmedi. Modelimiz kendini örüldükçe gösterecek hanımlar. Şimdi kahverengi ipimle modelime devam ediyorum. Bakın sıra sonuna geldim. Tüm ilmekler ters olarak örüyoruz. Bu şekilde sıra sonuna geldim güzel hanımlar. Daha önce bir çalışma yapmadım. Sizlerle birlikte modeli hazırlıyorum. İnşallah beğeneceksiniz. Güzel bir model çünkü. Yani herkesin yapacağını düşünüyorum bu modeli. Evet, şöyle modelimin ikinci sırasında tüm ilmeklerimi ters ördüm ve bir model hazırlamış oldum hanımlar. Şimdi model ilerledikçe kendini gösterecek. Şimdi e, pembe ipime geçiyorum hanımlar. Kahverengi ipimi bırakıyorum. Pembe ipime geçiyorum. İkinci modelin birinci sırasındayız bakın. Yeni renk geçişinden dolayı ilk ilmeğimi örüyorum. Bakın burada sevgili hanımlar, biraz önce hani bir, bir düz bir tersimiz vardı. Yanılmadan ilmekleri aldık. Peki modeli ikinci kez kurduğumuzda nasıl yapacağız? Bakın modeli ikinci kez kurduğumuzda örmeden alacağımız ilmekler bakın bir, iki, iki tane kahverengi üst üstüne. Bu ilmekleri örmeden alıyoruz. Bakın bir, iki. Bakın iki ilmek üst üste örülmüş. İpim benden tarafta. Bu ilmeğimi örmeden alıyorum. Sadece bakın bir sıra örülmüş kahverengi ilmeğim var. Bunu da ters örüyorum. Bakın bu şekilde. İkinci modelimi bu şekilde kuruyorum. Bakın bir, iki örmeden alıyorum. İkinci ilmeğimi ters olarak örüyorum. Hemen bakın. Parlama yapıyor. Şurada bir, iki. Bakın örmeden alıyorum. Hemen yanındaki ilmeğim bakın bir kere örülmüş. Onu ters olarak örüyorum. Oldukça kolay ve güzel bir model hanımlar. Bakın bu şekilde iki kere ördüğümüz bir, iki. Bunu örmeden alıyoruz. Hemen yanındakini örüyoruz. Hemen şaşırmayın diye özellikle bunu anlatıyorum bakın. bir, iki. İki kere üst üste örülmüş kahverengimi örmeden alıyorum.
Hemen yanında bakın sadece tek olarak örülmüş ilmeğim var. Bunu da ters olarak örüyorum. Evet, bu şekilde hanımlar bir örmeden al, bir ters ör. Bir örmeden al, bir ters ol, a, ör. Yani iki kere örülmüş ilmeği örmeden alıyoruz. Tek örülmüş ilmeği ters örüyoruz. Yani tek örülmüş ilmek derken güzel hanımlar, yani tek renk gitmiş sırayı şöyle bir daha göstereyim. Bakın bir, iki. Bunu örmeden alıyoruz bakın. Burada tek örülmüş sıra var bakın. Sadece bir sırada kahverengi gitmiş. Bunu da ters olarak örüyoruz. Evet, bu kadar kolay hanımlar. İnanın bu kadar kolay. Ee, hepinizin yapabileceğini düşünüyorum. Sizlere de en güzel şekilde anlatmaya çalışıyorum. İnşallah anlaşılır olmuştur. Evet, bakın bu şekilde bir örmeden al, bir ör, ters ör. Bir örmeden al, bir ters ör. Bir örmeden al, bir ters ör. Örmeden aldığım ilmek bakın bir, iki, iki defa örülmüş ilmeği örmeden alıyoruz. Tek örülmüş ilmeği, renk geçişi olmuş ilmeği de ters örüyoruz. Evet, bu şekilde bakın örmeden al, kenardakini de örüyoruz. Evet, ikinci modelimin birinci sırasında bu şekilde yaptım. Arka yüzündeydim. Şimdi ön yüzüne geçtim. Modelin ön yüzündeyiz ve son sırasındayız. İkinci kere modeli anlatıyorum. İkinci sırası ve ön yüzünde. Ne yapıyorduk? Tüm ilmekleri ters olarak örüyoruz bakın. Hiçbir işlem yok. Örmediğimiz ilmekleri de örüyoruz burada. Tüm ilmekleri ters olarak sıra sonuna kadar örüyoruz. Evet hanımlar, çıtı pıtı çok tatlış bir model ortaya çıkacak. Bu şekilde ters olarak örelim. Modeli ben sizlere iki defa anlattım. İnşallah anlaşılır olmuştur. Dediğim gibi lastiği bir ters bir düz olarak başlarsanız bu modelin yapımında hiç sıkıntı, zorluk çekmezsiniz. Bakın şöyle çıtı pıtı çok narin bir model ortaya çıkacak. Evet, bir ters, şöyle tüm ilmekleri ters olarak, yani bu model önden de arkadan da ters olarak örülen bir model. Hiç düz örgü yok. Sadece lastiğini yaparken bir ters bir düz kullanıyoruz. Ee, diğer model kurulum bölümünde, model bölümünde hep ters olarak örülen bir model sevgili hanımlar. Evet, bu modeli ben çok beğendim. Daha doğrusu milyonlar beğendi bu örneği sevgili hanımlar. Ee, daha önce yapmıştım diğer kanalımda ve çok beğenilmişti. Sizlerle de paylaşmak istedim güzel hanımlar. Bakın tüm ilmeklerimi ters olarak ördüm ve ikinci modelimi de tamamlamış oldum güzel hanımlar. Şöyle çıtı pıtı çok narin bir model oldu. Evet, şimdi üçüncü bir modelde sizlere şöyle bir hatırlatmak için kısacık bir önden bir arkadan göster, bir arkadan bir önden göstereyim. Bakın şöyle kenar ilmeğimi Hemen şöyle dur tekrar takalım. İlmeğimiz uzadı. Evet, kenar ilmeğimi yeni başladığım için, renk geçişi yaptığım için hemen ördüm. Evet, şöyle sıkıştıralım. Şimdi burada bakın tek pembem var. Bu ilmeği ne yapıyoruz? Ters örüyoruz. Bir kere örülmüş bakın. Ters ördüm. Şimdi burada bakın bir, iki, iki pembe örmüşüm. İpi kendimden tarafa alıyorum. Ne yapıyorduk? İki tane üst üste aynı renk örülmüş rengi örmeden şişimizi alıyoruz. Sonra tek örülmüş, bakın renk geçişinde tek geçmiş ilmeği ters örüyoruz. Yine bakın bir, iki, bunu örmeden alıyoruz. Sadece tek örülmüş ilmeği de ters olarak örüyoruz. Evet, bu şekilde sevgili hanımlar bakın bir, iki alıyorum örmeden, hemen yanındakini de ters örüyorum. Evet, üçüncü modelimizin birinci sırasında bu şekilde yaptık. Sıra sonuna kadar tamamlayalım. Evet, sıra sonuna kadar tamamladım sevgili hanımlar. Ön yüzdeyiz. Burada da ne yapıyorduk? Tüm ilmeklerimizi ters olarak örüyorduk. Hemen tüm ilmeklerimizde, üçüncü modelimizde tüm ilmekleri ters olarak örelim güzel hanımlar. iki, üçüncü modelin ikinci sırası bakın. Tüm ilmekler ters. Hiçbir işlem yapmıyoruz. İnanın çok kolay, çıtı pıtı bir model sevgili hanımlar. Bakın şöyle tüm ilmekleri ters olarak örelim. Evet arkadaşlar, bakın tüm ilmekleri ön yüzde de ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi güzel hanımlar, ben modelimi biraz ilerleteyim. Bir de ilerlemiş halini görün. Ee, ne kadar güzel olduğunu modelin göreceksiniz o zaman. Modelimi ben biraz ilerletip geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben modelimi biraz daha ilerlettim. Modelimiz bu şekilde. Ne kadar güzel ve şık bir görüntüye sahip bakın hanımlar. Evet, sizler de eğer yaptıysanız böyle olacak hanımlar. Bakın çok güzel, çok şık. E, şöyle çıtı pıtı bir model demiştim size. Bakın hanımlar, iki sırada şahane bir model yaptık sizlerle. Modelimizin arkası ayrı bir güzel sevgili hanımlar, bakar mısınız? Şöyle modelimizin arkası ayrı bir güzel. Dilerseniz çift taraflı olarak da bu modeli kullanabilirsiniz. Evet hanımlar, şöyle pembeyle başladık. Kahverengi ipimiz ve pembe ipimizin uyumu da çok çok güzel oldu. İnşallah beğenmişsinizdir güzel hanımlar. Ben çok beğendim. Sizlerin de çok beğeneceğinizi düşündüğüm bu güzel modeli sizlerle paylaştım güzel hanımlar. Evet, inşallah e, sizler de benimle birlikte yapmışsınızdır. Bakın şöyle çıtı pıtı, narin, güzel, harika bir model oldu. İnşallah beğeneceğinizi düşündüğüm güzel bir model. Evet, bir modelimizin daha sonuna geldik sevgili hanımlar. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın diyorum.
Şöyle çıtı pıtı modelimizi sizlere bırakıyorum. Bakın arkasında göstermiştim. Arkası da bu şekilde hem güzel hem şık. Dilediğiniz tarafına kullanabilirsiniz. Şöyle iki sırada harika. Yeni öğrenen arkadaşlarım için de çok güzel. Yelek modellerinde, hırka, süveter, atkı, bere, battaniye modellerinde, patik modellerinde, dilediğiniz her örgü modelinde kullanabileceğiniz şahane bir model. Evet güzel hanımlar, Allah'a emanet olun. Ee, sizlere bu güzel modelimi bırakıyorum. En güzel günler, en güzel yarınlar sizin olsun diyorum. Hoşça kalın.